Merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Merhaba arkadaşlar, ben Tuna.
Yollara dökülmene gerek yoktu.
Bugün bir sınıf arkadaşım söyle abi normal böyle giriyor. Merhaba arkadaşlar ben Tuna diye giriyorum.
Bir değil iki.
Çok sıkıcı oluyor.
Ee, iyi o zaman. Hemen birkaç dakika organize kıvama çıkar.
Biraz daha hızlı falan söyle dedi. Muhammed Talha Özkan diye bir arkadaşım sınıftan biraz hızlı gel diye bana falan abone.
Olur. Senin öyle abartma. Ama biri burada.
Merhaba arkadaşlar.
Benimle evlenir misin kardeşim?
Ay sığmıyorum bir yerlere vallahi.
Şöyle bir kutu var. Böyle iki tane değişik kart tanıtacağım. Panini U E F A iki bin on altı içinde kartları dizdim yıkılmasın diye. Ama tabii içinde
Madem yüzüğünü kaybettin,
Of.
bu iki bin on altılar yok.
Kafana tüküreyim, batırıyor karnıma her şey.
Başka şeyler var.
bu sefer beni seveceksin.
Batıyor. Saçmalama.
Seveceksin.
İki değişik futbol kartı olmayan şeyleri tanıtacağım.
Bu kapıdan parmağında bu yüzük olmadan bir daha geçmeyecek.
İlk futbol kartı olmayan şey Minecraft. Minecraft kartı. Kart. Bundan yarın iki paket alıyorum. Ya da onu almam. Ejderhanı nasıl eğitirsinden alırım.
Parmağında bu yüzük çıkmayacak.
on iki tane olur ama Minecraft alacağım. altı bundan,
Yarabbim kurtaracağım, batıyor karnımda.
sekiz bundan, aslında on tane vardı. Bir kuzenime verdim.
Of, bıktım bebek senden ha.
Bir de arkadaşım çok istedi.
Çık artık.
Onda da var.
Yeter. Of. Kurtulayım Allah'ım, kurtar beni ya Rabbim, ya Rabbim.
Sesten için üzgünüm.
Bir daha da çocuk mocuk verme bana Allah'ım.
Şöyle arkası Minecraft.
Ay olanlarıma sağlık ver. Of, istemiyorum daha çocuk mocuk.
Belki ilk defa görüyorsunuzdur onun için.
Kurtar beni ya Rabbim, yeter artık.
Şunlarınki de böyle.
Yeter artık. Olmayanı ver. Bana verme daha.
Kartı neymiş?
Olmayanı ver.
Hayaletli ev. Saldırı puanı, saldırı puanı yetmiş yedi, savunma puanı altmış yedi. Hayaletli ev hikayesini anlatıyor şurada. Karanlık ev.
Ne istiyorlar derviş? Ne istiyorlar hünkârım?
Saldırı puanı seksen, savunma puanı yirmi. Karanlık ev.
Yüz vahşilerin öncesi sarayı başımıza yıkacaklarmış.
Vagon. Saldırı puanı otuz, savunma puanı otuz beş.
Devlet ve saltanat namusunu kollarıma boyun eğerek mi kurtaracağım derviş? Kimse bana şart koşamaz.
Sıradaki iksir iki yüz. İksir iki yüz, saldırı puanı on beş, savunma puanı otuz yedi.
Hükümdarlara hükümdar yapan tahtaları değil, hayalleridir.
Sizin kudretiniz benim zekam ve cesaretimle birleşince önümüzdeki sezon Kimin bölümden geçeceğiz.
Paket bir buçuk arkadaşlar. Çok kaliteli değil ama futbolcu kartlarından kaliteli.
Kimin yanıp kimin yanmayacağına
İlkem oyuncağı biliyor musunuz? Orada satılıyor İlkem oyuncağı.
biz karar vereceğiz.
Bu da altın kılıç. Saldırı puanı otuz beş, savunma puanı otuz. Şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar.
Yeni bölümüyle
Altın kazma mı daha hızlı kazar, elmas kazma mı? Altın kazma daha hızlı kazar ama daha çabuk biter.
Vanessa'nın sunduğu Kara Sevda devam edecek.
Ender ejderhası, patron yaratık, saldırı puanı doksan beş, savunma puanı doksan yedi, çok güçlü. Son iki karta geldik. Cadı, bunu katlayıp yapabiliyorsunuz. Oyun oynamak istiyorsanız bunu arkada güçlü yazıyor. Saldırı puanı, saldırı puanı altmış beş, savunma puanı doksan beş. Ve sürpriz kart bom bom bom. Steve. Ama bu da isterse katlayabiliriz ya da oyun oynamak istiyorsak. Normal Steve ama zırhlı Steve değil. Normal Steve altmış iki saldırı puanı, seksen beş savunma puanı varmış.
Mersin'de iki güzel, her mevsim çok güzel.
Minecraft kartları böyle. Bazılarınız biliyordur.
Kemal Bey parasını ne yapacağını bilmiyormuş finansçı hanım.
Şimdi ejderhanı nasıl eğitirsin kartları?
Veremem tabii.
Dragons.
Diyelim
Gal- galiba aldığım yerde de tükendi.
T L var. Faiz kaybetmeden
Özel kart. İlk arkasını bir tanıtayım. Şöyle Panini. Özel kart balık ayak.
takmayın kafanızı T L'ye, dolara.
Şurada köfte ejderhasını göster.
Rüzgar gibi geçti vallahi.
Gobber.
Piyasalar dalgalanırken kafam rahat olsun diyene.
Bazı fırsatlar ince bulunur.
Böyle iyi ya, değil mi?
Kolay kolay bulunmaz. İstanbul'un yeni cazibe merkezi Başakşehir'de dokuz ihtisas hastanesinin yer aldığı iki telli sağlık kent ve metronun hemen yanında bölgedeki yaklaşık dört bin konutta yirmi bin kişiye hizmet verecek Bulvar İstanbul Cadde Dükkanları ve Kreş yirmi dokuz Kasım Pazar saat onda açık artırma usulüyle satışa çıkacaktır.
Dişsiz. Bakın. En iyisi. Şu da ikiz kardeşler.
Son başvuru tarihi yirmi sekiz Kasım iki bin on beş.
Bu şeyi bilmiyorum. Tek paketi değişik geldi. Onun için aldım.
Yatırımsa yatırım, kazançsa kazanç. Bulvar İstanbul Cadde, Emlak Konut güvencesiyle.
Fire Tango S.
Volkswagen sahibi olsun istediğiniz bir arkadaşınız var mı?
Bu rakipten beş puan indiriyor.
Ah, merhaba. Birlikte Dost Drive yapmaya ne dersiniz?
Dişsizin küçüklüğü sizin kartınıza altı puan katıyor.
En yakın Volkswagen yetkili satıcısına gelin, arkadaşınızı test sürüşüne çıkarın, dilediğiniz modelde indirim kazanın.
Bunlar bu kadar. Aldığım yerdeki paket fiyatlarını söylüyorum.
Arkadaşınıza da kazandırın.
Bu paket altılı dört lira.
Maksat dostluk kazansın.
Şey de var, çoklu paketi bunun.
Volkswagen'den Dost Drive. Ayrıntılı bilgi volkswagenin nokta com.
Bu iki paket aldım.
Volkswagen, kalpten kalbe gidebilen tek otomobil.
üç lira verdim. Panini Euro iki bin on altılı videoları gelecek dedim ama hala gelmedi. Bu hafta sonu gelir, cumartesi falan Euro iki bin on altı falan da.
Çok geçsin yavrum.
Salakça olur. Bu kadar. Şu kartları zaten tanıtmıştım, biliyorsunuzdur. Futbolcu kartları. Şu kutu kapağını göstermemiştim. Yani çok olduğu için bu kutudan da aldım, elli dokuz kart çıktı.
Çocukların iyilikle beslenmesi.
Görüş.
Böyle hesap mı olur ya?
Hmm. Ve
Bunu da mı değiştirdin?
Vade beklemiyor. Siz de beklemeyin. Yüzde on iki buçuk hoş geldin faiziyle paranızı I N G T iki hesapta biriktirin.
Heh, tamam. Ve ve görüşürüz.
İstediğinizde çekin.